Cennette herkes otuz üç yaşında olacak. Ahirette herkes, bütün insanlar otuz yaşında oluyormuş diyorlar. Mesela altmış yaşında ölen bir adam otuz yaşında olacak, yirmi bir yaşında ölse yine otuz yaşında mı olacak diye soranlar var. Cevap: herkes otuz değil otuz üç yaşında olacaktır. Siz de otuz üç yaşında olacaksınız. Cennette herkesin sevdikleriyle beraber olacağı hadis-i şerifte bildiriliyor. Bütün sevdiğimiz büyüklerin, mesela Peygamber Efendimizin, evliya zatların sohbetinde de bulunacak mıyız? Elbette bulunulacaktır. Orada mahrumiyet yoktur. Bütün tanıdıklarımızı ziyaret etme imkanı vardır. Şu var mı, bu var mı diye sormak, sanki orada bir eksiklik olabileceğini sanmak olur. Faydalı olan, arzu edilen her güzel şey vardır, yok yoktur. Çünkü Allahu Teala'nın kudreti sonsuzdur. Hayal bile edilmesi imkansız nimetler vardır. Cennette nefis olmadığına göre cennet nimetlerinden nasıl zevk alacağız? Cennet dünya gibi değildir. Elma ile gölgesi, resmi elmanın kendisiyle nasıl mukayese edilemezse orada zevk almak da böyledir. Cennette nefse ihtiyaç yoktur. Orada ruhumuz zevk alacaktır. Üstelik cennette aldığımız zevk her gün artacaktır. Allahu Teala'nın kudreti sonsuz olduğu için verdiği nimetlerden aldığımız zevk de sonsuza kadar artarak devam edecektir. Cennet ve cehennem sonsuz değil midir? Cehennemin ve cennetin sonsuz olduğuna dair birçok ayeti kerime var. Mesela Bakara suresi yirmi beşinci ayet-i kerimesi, Ali İmran suresi yüz on altıncı ayet-i kerimesi, Maide suresi seksen beş, En'am suresi yüz yirmi sekiz ve Tevbe suresi altmış sekiz, Hud suresi yüz yedinci ayet-i kerimesinde cehennemin ve cennetin sonsuz olduğu bildirilmektedir. Ayet-i kerimede cehennem içinde, cennet içinde hum fiha halidun, onlar orada elbette ebedi kalırlar buyruluyor. Bakara suresi seksen birinci ayet. Cennet ve cehennem şimdi vardır. Bir tek cehennem mi var yoksa birkaç tane mi? Şimdi bunlar mevcut mu diye soruyorlar. Cehennem yedi tabakadır. Kafirler durumuna göre tabakaların birinde azap görecektir. Feraidül Fevaid'de buyuruluyor ki cehennem yedi tabakadır. Birbirinin her biri altındadır. Her tabakanın ateşi üstündekinden daha şiddetlidir. Diğer altı tabakada çeşitli kafirler sonsuz yanacaklardır. Cennet ve cehennem şimdi mevcut. Bazı alimlere göre cehennemin nerede olduğu kesin bilinmemekte. Bazılarına göre yedi kat yerin altındadır. Arz küresi, güneş ve bütün yıldızlar birinci sema içinde olduklarına göre yeryüzünün neresinde olursak olalım yedi kat yerin altında sema vardır. Cehennemin yedi kat semadan birinde bulunduğu da anlaşılmaktadır.